Merhabalar. Oh. Bugün sizle bir konuyu konuşacağız. Ne o? Çok konuşamayacağız aslında. 20'lik dişlerimi çektirdim. Hem sağ hem sol taraftan. Sol çok acımıyor ama sağ çok acıyor. O yüzden çok konuşamadan bir video çekeyim dedim. 20'lik diş çekimi sonrası nargile nasıl içilir? Bazıları diyor yok işte dikişler alınana kadar içme nargile. Ne dikişler bir hafta alınacak. Bir hafta nargile içmesem yaşayamam herhalde. O yüzden doktorun verdiği önerilerden doğru gideceğiz. Nasıl bir öneri? Dedi ki sürekli soğuk. Hani soğuk. İlk 2 gün boyunca sürekli soğuk. Daha sonra sıcak kompres yap dedi. Biz de ne yaptık? Soğuk nargile yaptık. Nasıl yaptık? Cappuccino yaptım. Azeri takımım var. Onu şöyle göstereyim. Cappuccino'yu nasıl içiyoruz? Deri marpuçlu içiyoruz. Bu İzmir Civelek. Yaklaşık bir 5-6 aydır ben bu marpuçu cappuccino olarak kullanıyorum. Sadece ilk aldığımdan beri. Şöyle bir Azeri takımım var. Azeri takımın altına suyu koyuyoruz. Bu ser borusunu şöyle bir parmak geçse yeter. Suyu koyduktan sonra buzlarımızı atıyoruz. Ondan sonra sütümüzü atıyoruz. Süt bir çay bardağı yeterli. Üstüne bir çay kaşığı, şöyle büyük ama bir çay kaşığı. Ondan sonra tepeleme Türk kahvesi atıyoruz. Neden bunu atıyoruz? Çünkü süt köpürüyor. Marpuça gidiyor. O yüzden bunu atıyoruz. Lüleyi bildiğiniz gibi dolduruyorsunuz. Ben lotusu içeyim dedim. Ne yaptık? Şöyle bakayım görebilirseniz. Şöyle. Bunun içi de buz dolu. Bu zaten buzhane. Hani özellikle yazın çok iyi oluyor. De, hani tutup da buzlu marpuca gerek kalmıyor. Böyle bir şey olduğunda buzlu marpucu da çok sevmiyorum açıkçası ben. Şerbet de ufak ufak şeyin içine akıyor. Bu şekilde eğer tutup hani içine kahve atarsanız nargilenizin süt yaptığınızda attığınız zaman süt köpürmez. Böylelikle rahat içersiniz.
Nargile'de özellikle cappuccino zaten aşağıya süt koymanızı tavsiye ederim. Bazıları tütün içine kahve koyuyor yine. Ben pek tercih etmiyorum. Çok ağırlaştırıyor. Ya da tütünü çok sıkarsanız, tutup da şerbetini çok sıkarsanız, peçeteyle kurulayıp öyle yaparsanız, içine bir de kahve koyarsanız tütün içine, o başınızı falan felaket döndürür. O biraz işin fantezisine kaçıyor. O yüzden gerek yok. Anason ve cappuccino bunlar ağır tütünler. Daha da ağırlaştırdığınızda en azından böyle 4-5 senelik bir nargile deneyiminiz yoksa hiç böyle şeylere girmeyin. Başınız döner. Kızlara hava atacağım diye de tutup kafelerde anason, cappuccino duyup bunları söylemeyin. Yine başınız döner, mideniz bulanır. Aç karnına içmeyin. İlk içenlere tavsiyem şu şekilde: karpuz, çilek, işte elma, kırmızı elma değil ama normal elma. Ondan sonra şey içebilirsiniz. Lady Killer Love 66. Bunları içebilirsiniz Adalya grubundan. Bunlar da yine karpuz türevleri, mango, ananas filan bu türevlerden yapılıyor. Adalya grubunun çoğunu içebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Nargile açıldıktan sonra en önemli olay, şu an benim nargilem açıldı. Şu közleri ısıya ayarlamak. Yani bu Lotus'un iyi yanı bu zaten. Niye Lotus'ta içiyorsun? Ha, ben Lotus'ta şundan içiyorum. Isıyı ayarlamak daha kolay oluyor. Telle içtiğim zaman ısıyı daha zor ayarlıyor. Bu yüzden Lotus'ta iki közle bütün nargile içebiliyorum. Bir diş çekiminden dikiş atıldıktan yaklaşık 30 saat falan oldu. Demek ki 30 saat sonra nargile içilebiliyor. Bunu da böyle video başlığı olarak koyacağım. Çünkü baktım Hiçbir türlü bir bilgiye ulaşamadım. Hani şöyle söylüyor kağıtta. Dikiş atıldıktan 24 saat sigara içmeyin diyor. E dedim nargile. Nargileyi bilmiyoruz dediler. Ben de beklemek istedim. Bakalım ne zamana kadar ağrım olacak. Şu an hala ağrım var. Büyük ihtimal kaydı durduktan sonra böyle sürekli ilk iki gün şu şekilde buz koyarsanız, sol tarafımı da koyacağım şimdi. Buz koyarsanız ağrınız biraz azalıyor. Mümkün olduğu kadar da konuşmayın. Hani bu şekilde seviliyorsunuz. Nargile ile ilgili sorularınız olursa yine cevaplamak isterim. Yorum kısmında cevaplarım. Bu şekilde kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Ya da hepinizi öpmüyorum ya. Niye öpeyim abi? Nargile grubu zaten. Nargile sayfasına döner büyük ihtimal bu YouTube sayfası da.